Oh be.
Çok iyi oldu ya.
Aynen.
Geri döndük.
Geri döndük. Bunu kutlamak lazım.
Evet ya, kutlayalım tabii. Ne yapalım? Ben de bir parti yapalım mı?
Harika olur.
Çok güzel. Ben evi organize edeyim, sen milleti çağır, tamam?
Herkesi çağırayım mı?
Çağır tabii, ne olacak ya?
Bak herkesi diyorum. Kalabalık olur, affetmem.
Çağır diyorum ya. Dur ben Burcu'yu arayayım.
Adam resmen aklımdan çıkmıyor.
Benim de. Mete'yi çok özledim.
Ben de Ayaz'ı.
Onlar da bizi özlüyor mudur?
Bence kesin özlüyorlardır. Yani hiçbir insanoğlu o kadar öküz olamaz.
Çok da üzülüyorlardır değil mi?
Yemek bile yemiyorlardır.
Evet, çok olası.
Efendim Burcu. Evet. Yine canım sıkkın. Yine çok mutsuzum. Yine depresyondayım. Ne olmuş? Ne partisi bu ya? Ayaz'la Mete büyük bir iş bağlamış, evde parti veriyorlarmış.
Ne?
Yani yok ya. E, zaten davetli bile değiliz biz. Hem zaten çok işimiz var bizim. Çok yoğunuz. Yok. Tamam. Tamam, gelirsem haber veririm Burcu'm. Hoşça kal. Biz de salak gibi üzülüyorlar diyoruz değil mi?
Hayır yok canım. E, sonuçta iş için boş ver. Çok üzülüyorlardır kesin.
Ayaz'dan mesaj geldi. Mete'lerin evinde bu akşam parti varmış. Gider miyiz?
Gideriz tabii. Ne zamandır eğlenmiyoruz. Çok iyi olur aslında. Yalnız şimdiden söyleyeyim, Ayaz benim.
Mete de benim o zaman.
Bana bak kadın.
Ne yapıyorsun ya, kovulacağız.
Ben bunları yolarım ha.
Ben de yolarım ama burada değil.
Benim düşündüğümü sen de düşünüyor musun?
Kesinlikle.
Partiye sızacağız.
Öküz Ayaz.
Ne?
Partiye mi sızacağız?
Öküz Ayaz mı?
Ay ben başka bir şey düşünüyoruz sandım. Partiye nasıl sızacağız be?
Bilmiyorum. Düşüneceğim onu. Ama o partiye bir şekilde gireceğiz. Bu kadınları da yolacağız. Ne diyorsun?
Süper fikir.
Nasıl ortam?
Ee, süper.
Neyin var senin ya?
Gayet iyi biliyorsun ne olduğunu. Sen sanki farklı durumdasın.
E niye yaptık o zaman bu geceyi? Ha? Hadi biraz eğlenelim. Şeyma'yı da Öykü'yü de bugün sileceğiz.
Eyvallah ortak.
Hoş geldiniz. Merhaba. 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 Merhaba, ne haber? Ne haber?
Merhaba. Selamlar.
Bunlar kimdi ya? Merhaba. Ay Emre, hoş geldin. Ay işte orada.
E olacak o kadar.
Ne yapıyorsun kızım? Saçmalama. Ne yapıyorsun kızım? Yanlarına gideceğim işte, ne var bunda? Ya kızım manyak mısın sen? Biz niye taktık bu perukları? Niye gizli gizli sızdık içeri o zaman?
Oo. Ne haber Emre?
Ee, ne yapacağız?
Gel bakayım şöyle. Bak, önce bekleyeceğiz, gözleyeceğiz.
Ya neyi gözleyeceğiz Şeyma? Belgesel mi çekiyoruz burada? Ben gideceğim.
Ya gel buraya Öykü.
Selam.
Merhaba.
Ben Mutlu.
Ha tabii canım, ben de.
Yok yani adım Mutlu.
Ben de Cenk.
Ha e, ben de şey...
Kübra ve Alev.
Hanginiz Kübra?
Ben.
O. Ee, yani ne önemi var ki ismin canım? Ee, değil mi? Evet neyse ver bakayım sen şunu.
Al canım iç. Ben içmem Kübra'cığım biliyorsun.
Yok canım Kübra'cığım çok seversin sen içmeyi. İç hadi.
Bu ne be?
Ben bu hizmeti sevdim. Evlere şarkı. <laughs>
Sen olmasan zor olurdu o işler biraz da. Neyse.
Biliyorum. Teşekkür ederim.
Ee, ne yapıyoruz?
Vallahi sen çalıyorsun, ben mest oluyorum.
Hay hay.
<laughs>
Ne olursun güzelim, sevsen beni. Yar deyip de sinene sarsan beni.
Ee, Çeşme'ye gider misiniz?
Ne olursun güzelim,
Yok canım sağ ol, ben otobüste dönerim.
Bu hafta sonu boş musun?
Sevsen beni, yar deyip de sinene sarsan beni, bir gün
Kısmet canım bunlar hep ya. Hayvan!
Ben mi?
öldüreceksin.
Yok, bu başka bir hayvan.
En sonunda sen beni, en sonunda sen beni bir gün
Ben bir şeyler alacağım. Sen ister misin?
Aa, yok canım sağ ol.
Tamam canım, geliyorum.
En sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de en son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
Aa, pişti olmuşuz.
Aa, tesadüf.
Hı. Ama sana daha çok yakışmış biliyor musun?
Öyle mi? Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun be salak? Bile bile yaptın değil mi bunu?
Evet, bile bile yaptım. Bana bak. Benim adım Şeyma, anladın mı? Ben Mete'nin sevgilisiyim. Bu ismi aklında iyi tut. Eğer bir daha seni Mete'nin yanında görürsem emin ol kafanı kırarım. Anladın mı beni?
Ben Mete'nin bir sevgilisi olduğunu bilmiyordum.
Artık biliyorsun. Hadi bas git. Görüşürüz canım. İyi geceler.
Ettin, erittin beni. Mecnun'a döndürdün, mahvettin beni. Aşık gibi sevmezsen
Kızım, nereye kayboldun sen ya?
kardeş gibi
Küçük bir kırışıklık vardı da onu ütüledim.
aşık gibi sevmezsen
Kırışıklık dedi ya.
Bana bak kızım, sen sarhoş mu oldun?
Bence ben o ikinciyi içmeyecektim.
E içmedin ki zaten.
Onu diyorum işte ben de. Yani gelse de içmeyecektim zaten.
Ay Öykü saçmalama. Kızım bana bak. Daha çok işimiz var. Yapma böyle hadi.
Kübra iki bana kızdı.
Kübra iki mi?
Yani işte sen ikisin, hani ben bir ya. Ya yani istiyorsan sen Kübra bir ol, ben iki olurum. Ama sen alınıyorsun ya böyle şeylere.
Hay Allah ya. Bana bak kızım, git elini yüzünü yıka, bir şey yap ha.
En son sana vuruldum.
Çocuk görüyor musun ya? Vallahi yürüdü gitti. Tabii ya. Bu, bu benim niye daha önce aklıma gelmedi? Mutlu, Cenk, kağıt kalem var mı?
Yok.
Aa, Kübra iki, kağıt bulsana bana.
Ay yok bulamam, yok kağıt mağat.
Kağıt bul. Ver, göz kalemini ver.
Allah'ım ya. Al. Ne yapıyorsun Öykü?
Sanat icra ediyorum.
Ne?
Ya sürpriz. Görürsün. Ne bakıyorsunuz be?
Annem aslında pek torpil yapmaz ama ismini yine de vereceğim. Belki seçerler seni.
Çok sevinirim. Gerçekten benim için yapar mısın bunu?
Tabii canım, neden konuşmayayım?
Ortak, ben bir yukarı çıkacağım, tamam?
Hoppala. Ya Mete niye böyle yapıyorsun ya? Hani bugün her şeyi unutacaktık.
Ya müzik falan acayip başım ağrıdı. Bir on dakika uzanayım geçer. Hadi siz eğlenin.
İyi, sen bilirsin.
Sen gelmiyor musun hiç moda evine?
Bu neyin kafası ya? Alışık değilse demek...
Ee, Kübra'cığım bitmedi mi işin canım? Kübra değil. Kübra birim ben. Ay, kızım bana bak, benim gitmem lazım. Sen iyi misin? Kalayım mı? Ne yapayım? On numarayım ben. Size emanet. Niye bakıyorsunuz ya? Önünüze.
Değişiklik istedi herhalde. Gerçi sarışının adı esmerin tadı derler ama. <laughs> Sen de bu saç hiç olmamış Öykü ya.
Ay yok. Vallahi yakışmadı. Hani şu T V programı var ya, kılıktan kılığa girdikleri. Hah, işte oraya Marilyn Monroe konseptiyle katılmış gibisin.
Hayır ya. O kadar da kötü olmuş olamaz.
Vallahi o kadar kötü. Ya ayrıca sen dün hastanelerde perişan oldun ya. Bir dur artık kızım.
Hayır. Ayaz bana inanmadı ama ben o sarışın arkadaşımızın foyasını ortaya çıkaracağım.
Ya tamam çıkar çıkar da... Ne bileyim sen sarışın olmadan çıkmıyor mu bu foya dediğin şey?
Ya ben böyle role daha iyi girerim diye yaptım. Karışmayın bana. Ayrıca Ayaz'ın tepkisini merak ederim. Öyküsel metotlar üç. Görünüşünle birlikte tavrını da değiştir. Düşmanına iyi bir insan olduğunu göster. Ayaz, seninle hastanede buluşalım mı? Ay hayır yok bir şeyim, iyiyim ben. Senin şu sarıçı... Senin şu sarışın arkadaşın doktor hanım var ya, onun çalıştığı hastane. İkinci adresimiz oldu ya zaten. Nedenini gelince öğrenirsin.
Tamam. Tamam, orada olacağım.
Ayaz?
Hayatım, çok güzel olmuşsun.
Biliyorum canım. Son zamanlarda çok saçma sapan davrandığımın da farkındayım. Ama inan çok değiştim. Bak saçımı da değiştirdim. Zaman istemiştin ya, onu da veriyorum sana. Gözüm hiç arkada kalmayacak. Bak ilkokul arkadaşın da yanında. O da toparlar seni. İnan tek istediğim mutlu olman.
Seni tanıyor muyum kızım? Sen kimsin? Seni anımsayamıyorum.
Pardon amca ya. Amca iyi misin? Ya yetişin, amcayı öldürüyorum.
Aa, saçı sahteymiş.
Ne oluyor ya? Bırak!
Bırakmayacağım.
Ya bıraksana. Ya versene şunu.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Aa bırak!
<laughs>
Allah'ım kabus mu bu ya?
Anne baba vurdu.
Vallahi vurmadım.
Küçük çocuğa yaptığına bak. Terbiyesiz kadın.
Ay affedersiniz. Allah'ım faciayım ben ya, facia.
Sonunda dediğini yaptın. Hastaneyi ayağa kaldıracağım dedin. Birbirine kattın.
Yok ya, abartma. Yani birkaç ufak sakarlık işte.
Niye çağırdın beni buraya?
Ben şey diyecektim.
Söyle.
Burada böyle bekleyecek miyiz?
Son zamanlarda abuk subuk davrandım, farkındayım. Ama değiştim ben. Yani zaman istemiştin, onu da vereceğim. Falan dememi bekliyorsun değil mi? Ama çok beklersin. Senin yüzünden şu düştüğüm şu duruma bak. Ayaz uyutabilirsin ama beni uyutamazsın. Dün bana böyle pis pis sırıttığını görmedim sanma. Doktor olmuşsun ama ruh sağlığın yerinde değil.
Artık gidin. Yoksa güvenliği çağıracağım.
Çok korktum canım ya. Şu salak şeyi senin yüzünden taktım. Niye seviyorum diye. İşe yaramadı mı? Yaramadı. Yine bütün talihsizlikler beni buldu. Yeter be, yeter yani.
Sana söylemiştim. Kız arkadaşın tedaviye ihtiyacı var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.